Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires dörde yeni gelen ulusumuz olan The Crusader States yani Haçlıları oynayacağız. Bu Haçlıları videomuzun sonunda nasıl bedava bir şekilde oynayabileceğinizi göstereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar beklemeyi unutmayın. Size videonun sonunda nasıl bedavaya oynayabileceğinizi göstereceğim bu Haçlıları. Ama şimdi size yaptığım bu emek için bir bana teşekkür amaçlı abone olup like atabilirsiniz.
Έτοιμος. Υπέδω.
Bana teşekkür etmek için. İlk olarak bu Seylerin bilmem nesi.
Escolte.
Seylerin bilmem nesi değil. Ee, bilmem nenin bilmem nesi yok. O da değil. Heh, Haçlıların Haçlıların sihir merkezi. Bu sihir merkezinden e, köylü üretme var. Bu ne? Aa, otomatik köylü üretiyor. Ama bizim otomatik köylüye ihtiyacımız yok. Rally banner var. Bu ne? Bu arada ben de yeni oynuyorum. Şu anda. O yüzden ben de bilmiyorum. Rally banner. Bayrak diktiler.
Finit. Escolto.
E ne bu? Bir okuyayım. Rain for bilmem ne var. Vay ya.
Mandements.
Ha ya ya. Anlamadım. Rain for fire. İşte bayrak dikiyor herhalde ya öyle. Vay, üç tane bilmem ne var. Kof Go, Godray Go, Godrey'in bilmem nesi Papa'nın şeyi Kuzey Şövalyeleri. Süvari Okulu Ağaç Sapeli Kremlin. Bunun için Kuzey'in Şövalyeleri, yok Kuzey'in Haçlıları, Vikingler, Papa'nın Haçlıları, Venedik, bir de Godrey.
Parats.
Bu da herhalde
Movans.
Fransa'nın veya Fransa'nın veya Sey'in Haçlıları, İsrail'in, Kışla, Sanduman, bilmem ne.
Tuts.
Anlamadım ben. Nereye dikelim bunu? Bir dakika, ben bir aratacağım bunun ne olduğunu. Arkadaşlar ben bir kısa araştırmadan sonra baktım. Buradaki bonuslardan yapıyormuşuz bunu. Bunu Godreves Haçlıları var. Bunlar Fransız Haçlıları. Sonra bakın Fransız Haçlıları. Burada Danimarka Haçlıları galiba. Livonyan Haçlıları, Tötonlar, Tapınakçılar, Dragonlar, İmperiallar, Papalar, Kuzeyliler falan filan. Inter Milan. Tamam, anladık. Kıssa dikip bilmem ne yapacağız.
Laburo.
Bu haçlar biraz garip. Ben de farkındayım. Dayım. Buradan kıssadan ordu yaparak açacağız galiba.
Ah! Mandemans. Edifico.
Bunları böyle böyle böyle. Yalnız benim burada anladığım bayağı iyiymiş bu haçlılar.
Fact!
Karşımızda da Eyyubiler var.
Finit.
Eyyubi Haçlı yapıyoruz yine. Her zamanki.
Ah.
Lankiers parate.
İki mızraklı oldu bile. Gereksinimler biraz Warring. French Knight. Early Royal Knight.
Ah.
Bir dakika.
Finit. Mandemans. Finit.
Parat. Ambulum.
Bu nedir?
Escolte.
Ben şimdi ee, ne yapacağım? Bir daha bakayım. Olmuyor.
Hmm. Köylü mü üretmem gerek? Köylü üretmem gerekiyor olabilir.
Amatz.
Ben de o sırada biraz daha bunlardan yapacağım.
Finite.
Evet, köylü üretildi. Oldu mu şimdi bilmem ne pointi? Evet, oldu. Bu böyle olacak. Biz ikinci çağa da geçemiyoruz. Kaldık böyle. Ben o sırada bunu bir S olarak kullanıp kıstalardan üretimlere devam edeceğim.
Mandemans.
Bunu da bir kapayım. Zaten gereğimiz de yok.
Ubi vado. Vado.
Bunlarla biraz sihir kuracağım. Değirmen falan yapacağım. Bakın, parmağımı sıklattığımda sehrimiz olacak. Evet, güzel bir sihir dizayn ettim. Kamerayı durdurup. Buradan şimdi geri kalanına devam edeceğiz. Hı, otuz altıda olmuş bizim şey.
Mandemans.
Bunu biz bonus falan oluyor mu ona bakacağım. Sunning point four. Ha.
Vos tres lonques, bove servientes. Obeyo.
Biraz bekleyeceğim ben arkadaşlar. O sırada Eyyubilere bakalım biraz. Onlar da oluyor. Bunları da çağ atlamak bayağı zor. O yüzden yarım saattir ikinci çağa geçemedim. <clears throat>
Paratz.
Hadi artık bir şey yapın ya.
Quitamos.
Orduyu topladım bile ben. Bu seylerle oynamak, haçlarla oynamak gerçekten çok zor. Ha, benim köylü üretmem gerek. Yarım saattir. Ha, ben hemen üretip geliyorum. Heh, oldu şimdi, yarım saattir köylü üretmem gerekiyormuş. Buradan şimdi seçelim bir tane. Heh. Size okuyayım bunları. Fransız Haçlıları var. Papa Haçlıları var. Venedik falan gibi. Bir de Kuzeyliler var. Bunlar Norveç şeyi. Bunlar ee, Fransız. Bunlar şey Venedik. Ben hmm, Venedik'i seçeceğim. Venedik'i seçtik galiba. Seçtik mi? Evet, seçtik. Ağaç sapeli dikeceğiz buradan.
Laburo.
Dikiyoruz da. O sırada bu dikilirken ben de size yan kanalımdan bahsedeyim. Orada kısa videolar çekiyoruz. Buradan yan kanalım olan Varexors'a da gidebilirsiniz.
Quod.
Köylüyü de göndereyim.
Laburo.
Bir dahaki bonusa geçeceğiz çünkü.
Spero.
Bene.
Bene fait.
Evet, diktik ağaç sapelini. Holy Inspiration'ın. Bu ne?
Kutsal cesaretlendirme. Ha, bunları cesaretlendiriyor.
Tuts odi de retournar.
Buradan. Order Chapter. Aa, Order Chapter'ı bir deneyeceğim ben dikmeyi.
Cose serà massonata. Paratz pour laborar. Io massono la cose.
Qued labour? Vido, si.
Ecce mandement.
Bir sonraki çağda neler var? Regniz, Megniz, bilmem ne. Bir dakika dur. elli dört. Tamam, biraz daha bakayım. Teton şövalyesi var. Tapınak şövalyesi var. Bir de Hospitaler şövalyesi var.
Paratz por laborar. Cito.
elli dörttü. elli dört hala. Bir daha bir olsun. Acaba artık köylülerden değil mi bunlar? Şey olurken. Evet. altmış, evet, yine köylülerden. Mızraklı yapalım biraz.
Mandesqued. Moves
Ee, biraz ben Teton şövalyesinin olmasını bekliyorum. Sonra tapınak olacak.
Tutto dite.
Tapınak şövalyesi.
Ecce mandement. Si, comprendo.
Convent. Convent'ı da dikeceğim ben. Bu da iyi herhalde. Dikeyim buraya.
Io massono la cose. Mandesqued.
Bu da gitsin.
Cose serà massonata.
Bu da gitsin. altmış dokuz tamam.
Buon lavoro.
Oldu bu da. Almış. Bu arada bunların isimlerini okuyamıyorum. Özür dilerim o yüzden. He, yeni çağa geçmek için elli X P ödüyorum. Bir dakika, bunu durdur. Sonra yaparız. Anladım ben. Knight Elite Vision. Knight Rhodes. Prussian Crusade. Prusya var.
He.
Labour Speranz.
Ben bunları şimdi
Escolte bene.
köylüleri alayım.
Affect.
Ee, yeni çağa geçtik mi? Geçmedik.
What du ist getan?
Töton şövalyesini de yaptım ben.
Mach die Boote.
Bakın bu böyle bir, bu Töton şövalyeleri Baltık Denizi'ndeki şövalyeler bu şekilde.
Ich gam.
Ironclad, demir kaplı.
Ja, verstehe.
Demir kaplı da olabiliyor Tötonlarımız.
Sie habe zu Ehren.
Hani bir nevi Alman diyebiliriz bunlara. Şimdi de tapınakçı şövalyeler geliyor.
Alles bitte.
Bu tapınak şövalyeleri e, Kudüs'teki şövalyeler.
Ich ganz Certes.
Yoktur, Kudüs değil. İngiltere'deki şövalyeler. Yok, İngiltere'de değil ama bu. Heh, bunlar Kudüs'teki şövalyeler, evet.
Ich liebe zu hier.
Yarım saattir söyleyemedim. Bu Kudüs şövalyelerimiz de bu şekilde atlı birimler. Ayrıca bu şekilde saldırı şeyi de var.
Ridende sua.
Bonusu. Heh, geçtik yeni şeye de.
Escolte bene.
Buradan neyi seçeyim? Vene Venedik. Ha, bu Papa, bu Venedik'ti. İmparatorluk değil. Roma. Yok, German diyor. Lyon, bu da değil. Venedik de değil. Tamam, Kuzey. Viking falan vardır, iyi olur. Kuzey'i de yaptık. Nereden yaptı? Bir dakika. Ben o yüzden yapamadım. Tamam. Kutsal yok, bu değil. Saldırı var.
Escolte bene.
Zaldırı var.
Così.
Zaldırı var. Zavunun. Zavunmaya geçin. Zaldırı var. Demir kaplı, memir kaplı bir şeyler yapın. Zaldırı var çünkü. Zaldırıyorlar.
Evet, yendik. Çok bir şey değilmiş. Buradan bunu yapacağım ben. Bununla bir dahaki Crusade'e geçebileceğiz. Neyse, en azından kuzeye de geçtik. Yani geçmiş olduk. İyi oldu.
Ready shall lay jou. Escolte bene.
Tuts audite. Con me.
Bunlar da buraya gelsin bundan sonra. Ha, doksan bire getirdi beni.
Nu, Tulkes,
Bir daha saldırıyorlar. Bir daha savunuruz. Bunların nasıl bir taktiği var ki? İkide bir geliyor bunlar. Anlamadım ben. Nasıl bir taktikleri var bunların? Tamam, buraya gelin.
Ecce mandement.
otuz tane var elimizde. Üçüncü çağda geçemiyoruz ayrıca. Arkadaşlar bu bayağı uzadı.
It is Sitha for
Ben bundan sonra sadece saldıracağım. İnecekler buradan. Tak diye saldırıya geçecekler. Yani sadece saldırı. Burada buraya artık. Buradan çıkanlar direkt olarak buraya saldıracak.
Ready for Hestes.
Ayrıca ben köylüleri de göndereceğim. Önemli bir savaş bizim için bu. Seyler öldü direkt. Bunlar saldırsın bari, son ümidimiz. Kurt da geldi. Bunlar da gelsin. Bakın köylülerle de saldırıyoruz. Daha iyi olacak bizim için.
yirmi yedi taneyi bir diye ayırıyorum. Yok, direkt hepsini bir diye değil. Bakın.
Eceli mandement.
Bunları satma silahı. Ha. Bunları bu köylü kısımlarını
Lanques soprooxa. Langue bara beneodite.
olmadı neyse. Ben direkt saldırıyorum.
Das bedeutet Unruhe.
Bakın buraya saldıracaklar bunlar. Burayı da alalım. Buraya da saldırın. Köylüler yine birikmiş. Gelsinler. Iron kaldı da alalım. Evet. Yeni bilmem neye de geçtik. Buradan ben her şeyin arasında Venedik'i seçeceğim. Merak ediyorum çünkü öyle. Buraları da alalım. Tamam, burayı da alalım. Evet, biz burada galiba kaybettik. Ben o zaman size bunu nasıl oynayabileceğinizi söyleyeyim. Bu aslında bir mod. Linkteki açıklamadan, açıklamadaki yerden The Crusaders yaza, The Crusaders States yazarak modumuza gidebilirsiniz. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun.